Herkese merhaba. Belarus Premier Ligi 6. hafta Cumartesi programıyla birlikteyiz. 3 karşılaşma var. İlkinde Slavia Mozyr ile Minsk karşılaşıyor. Slavia Mozyr geçen hafta İstot deplasmanında dengeli bir oyun sergilemişti. Ancak karşılaşmayı 2-1 kaybettiler. Özellikle yedikleri ilk golde çalınan penaltı, aleyhlerine çalınan penaltı çok tartışmalıydı. Ben burada bir haksızlığa uğradıklarını düşünüyorum. Minsk ise sezona 2 galibiyetle başlarken göz doldurmuştu. Fakat son 3 karşılaşmada tanınmayacak haldeler. Puan çıkaramadılar. Çok kötü bir oyun sergilediklerini söyleyebiliriz 3 maçtır. Bu karşılaşmada da pek varlık göstermelerini beklemiyorum. Slavia Mozyr'in sahasında galibiyete yakın olduğunu düşünüyorum. İkinci karşılaşmada Gorodeya ile Bate Borisov karşılaşacak. Gorodeya ligin en ilginç takımlarından birisi. İlk 2 haftaya çok kötü futbol ve gol atamadan kaybettikleri 2 maçla başlamışlardı. Sonraki 3 maçta galibiyet almayı başardılar. Peş peşe 3 galibiyet aldılar. Ancak yine oynadıkları futbolla bir türlü böyle göz dolduramadılar. Hep savunmaya yönelik, rakibi bozmaya yönelik keyif vermeyen bir futbol anlayışları var. Fakat sonuç olarak şu anda liderin bir puan gerisindeki takımlardan biri konumundalar. Bate Borisov ise sezona çok kötü başlamıştı. Normalde ligin favorilerinden olan bir takım. Önceki hafta Minsk'i 3-0 yani yenerken iyi futbol oynadılar deplasmanda ve kendi sahalarında geçen haftaki torpido maçlarını ben kazanmalarını bekliyordum. Ancak çok yoğun baskılarına rağmen golsüz eşitliği bozamadılar. Bir penaltı kaçırdılar. Maç boyunca birçok pozisyona girdiler. Aslında oyun olarak galibiyeti hak etmişlerdi ama kazanamadılar. Ben bu deplasmanda Bate Borisov'un kazanmasını bekliyorum. Tercihim 2. Son karşılaşma ise Dinamo Brest ile Soligorsk arasında. Dinamo Brest Vitebsk karşısındaydı geçtiğimiz hafta. Çok etkili olamadılar. Maçın ikinci yarısında rakibin baskısına karşı pek fazla çözüm üretemediler. Ve son bölümde iki stoperleri Kiki Gabi ve Kaçeridi'nin kırmızı kartlarıyla 9 kişi kaldılar. 87. dakikada gelen penaltı golüyle de maçı kaybettiler. Normalde kendi sahalarında galibiyet beklenecek bir karşılaşma Dinamo Brest için ama Soligorsk da ligin dirençli diyebileceğimiz takımlarından birisi. Geçen hafta Slask'la karşılaştı Soligorsk. Son 40 dakikayı bir kişi fazla oynadılar. Maçı kaybettiler ama çok yoğun bir baskı kurdular rakiplerine. Bu maçta ev sahibinin savunmadaki iki önemli eksiğini değerlendireceklerdir. Ben karşılıklı gol bekliyorum. Herkese kuponlarında bol şanslar.